Değerli takipçiler, hepinize merhaba. Kaynağını bilmediğim ancak paylaşım olarak Ali Birin Hoca'ya ait A B C üçgeninde mevcut açı verilerinden uzunlukların varlığını görmeye, göstermeye çalışacağız. Şöyle ki iç bölgede on, yirmi, kırk, altmış açıları var. A C ile A D'nin yani şu kenarların eşit olduğunu, bir başka ifadeyle A D C üçgeninin ikizkenar üçgen olduğunu kanıtlamaya çalışacağız. Peki eş doğru parçalarını biraz sonra renklendireceğim. Çizime şöyle başlayabiliriz. Özel yapılara girebilmek için C noktasından A B'ye bir kesen çizerek işte taban açıları yirmi derece olan bir ikizkenar üçgene geçebiliriz. Bunu nasıl düşündük? Çünkü yirmi ve onun toplamı özel yapar, otuz yapar. Şuraya E diyelim artık. Dolayısıyla iki tane otuzdan da eşkenar üçgene geçebileceğimiz için ilk iş olarak biz şunu kurduk. E D C ikizkenar üçgenini kurduk. Yani yirmi yirmi taban açılı işte ikizkenar üçgeni inşa ettik. Peki burada artık mevcut açı dağılımına girdiğimizde şuradaki E D E P açısı altmış derece gelecektir. Eş kenarları sembolize edeceğim, renklendireceğim. Dolayısıyla buradan E D E P üçgeni de bir eşkenar üçgendir. Bunu açı dağılımından rahatlıkla görebiliriz. Peki eşkenarları özellikle sembolize edersek artık şurada kırmızıyla modellemeye çalıştığım kenarlar hep eş kenarlardır. Peki bu kez de C E'nin A B'yi kesim noktasını isimlendirecek olursak şuraya mesela K demiş olsaydık, özellikle renk kullanmak istiyorum. Bu K noktası D'ye birleştirilirse yirmi dereceler aynı doğru parçasını gördüğünden dolayı kırmızıyla çizmiş olduğum K D'ye dikkat çekmek isterim. Bu K D yirmiyi görüyor. Diğer köşede de yirmi gördüğünden dolayı bu kez kurduğumuz A K D C kirişler dörtgenidir. Onu buraya yazmaya çalışalım. Bu bir kirişler dörtgenidir. Ee, peki kirişler dörtgeninde artık açı dağılımına girmemiz halinde şuradaki kırk derece D C kirişini görüyor. Şuraya rahatlıkla kırkı yazabiliriz. Buraya kırk yazmakla bu defa E D K üçgeni özel üçgen gelmiştir. Onu yazmaya çalışıyorum. E D K üçgeninde gene eş kenarları renklendirecek olursak bu defa da biz E K'ya kırmızı rengi vermeliyiz. E K'ya kırmızı rengi vermekle şunu rahatlıkla söyleyebiliriz artık. E D E P üçgeni zaten eşkenar üçgendi. Oralardaki açıları biz tanıyoruz. altmış olarak biliyoruz. Şuradaki altmışı dış bölge yazmak istiyorum. Bu Tabanları ortak üçgenlerden artık şunu söyleyebiliriz biz. E B D K deltoid olmuştur. E B D K deltoid olmuştur. Peki bu deltoidde artık K'dan ve B'den geçen köşegen simetri eksenidir. Dolayısıyla simetri ekseni işte E D köşegeni dik olarak ortalar. Şuraya dik sembolünü özellikle koyabiliriz. Demek ki şuradaki artık altmışın parçalanışı da otuz otuz şeklinde gelmiştir. Çünkü biz bunun simetri ekseni olduğunu keşfettik. Simetri ekseni üzerindeki A noktasının E'ye olan uzaklığını çizersek A E doğru parçasını, onu artık çift tikle göstereyim. A E doğru parçası A D'ye eşit olmuştur. Yine biz iç bölgede açı dağılımına devam edecek olursak E D K üçgeninde taban açılarının yirmi olduğunu biliyoruz. Peki E D A üçgeni artık tepe açısı kırk derece olan bir ikizkenar üçgendir. Bu E D A üçgeninde taban açılarını çalıştığımızda taban açılar yetmiş olacaktır. elliyi yetmişe düzeltiyorum. yirmiyi yetmişe elli tamamlar. Şuraya elli gelmelidir. Yani şurası elli derece olmalıdır. Şurası da aynı mantıkla elli derece olmalıdır. Bu ellilere bakarak artık biz bu defada A E C üçgeninde çalıştığımızda A E C üçgeninde açı dağılımından tepe açısı artık seksen olduğundan dolayı taban açılar elli olmalıdır. Taban açıların elli olmasıyla biz artık bu defada A E C üçgeninden tekrar işte A E ile A C'nin eşit olduğunu göstermiş oluruz. Netice itibariyle buradaki işte adacı üçgeni aslında adacı üçgeni eşmiş A E D üçgenine, ya bir başka ifadeyle A D E üçgenine eş üçgenlermiş. Bizim de amacımız zaten şuydu. A D C üçgeninde A D ile A C'nin eşit olduğunu görmeye, göstermeye çalışacaktık. Bunu gerçekleştirdik. A C eşittir artık A D yazabiliriz. Farklı e, çözümler kurulabilir. Umarım anlaşılmıştır.